Dünya ekonomisinin zira gelişmesi ve iki bin yedi yılından beri yaşanan ve zaman zaman da belirli bölgelerde etkisini halen sürdüren finansal krizden çıkış yolu olarak girişimcilik ve yeni girişimler gösteriliyor. Girişimciler toplumsal sorun ya da ihtiyaçları tespit edip bu sorunlara sürdürülebilir çözümler sunmayı hedefliyor. Peki melek yatırımcı nedir? Girişimciler nasıl destekleniyor? Hepsini konuşacağız. Bilkent CYBERPARK Genel Müdürü Faruk İnaltekin Ankara stüdyomuzdaki değerli konuğumuz. Merhaba.
Merhabalar Melda Hanım, iyi yayınlar.
Ee, şimdi şunu da belirtelim Faruk Bey, aynı zamanda tüm Türkiye'deki yetmiş bir teknoparkında dernek oluşturduğu derneğin de başkanısınız. Onun için söyleyecekleriniz önem taşıyor. Şimdi şu süreçte aslında pandemide ne değişti dediğimizde hepimiz internet üzerinden yayınları yapıyoruz. İnternet üzerinden toplantılar sürüyor. Ee, çocuklarımız evde e, online eğitimi büyük kısmını hala sürdürüyorlar. Böyle olunca yine yazılımla mı çıkıyor önümüze yatırımlar diye bunu soracağım. Ama öncelikli olarak bir melek yatırımcının tanımı da bu pandemiyle değişti mi? Onunla başlayalım. Melek yatırımcı ve gelen melek yatırımlara fonlar, e, onun akışı, e, bu da sil baştan yeniden mi yazıldı pandemide?
Aslında yeniden yazılmadı. Ee, şöyle aslında melek yatırımcı nedir? Önce buradan bir başlayalım isterseniz. Ee, melek yatırımcı erken aşamadaki iş fikirlerine yatırım yapan, işte iş hayatında belli bir noktaya gelmiş varlıklı kişilere verilen isim. Ee, niye melek deniliyor? İşte erken aşama, risk çok. O riski paylaşmak hani iyi bir, iyi hani bir iyilik göstergesi olarak algılandığı için melek yatırımcı unvanı alınıyor. Çıkış noktası da ilginç. Birkaç cümleyle müsaadenizle ondan da bahsedeyim.
Lütfen.
bin dokuz yüzlerin başında Broadway'de iş işte senaryo sahibi olan ancak parası olmayan senaristlere işte büyük yapımcı firmaların yatırım yapmasıyla başlıyor hikaye. Ee, ve bunun iyi bir model olduğuna karar veriliyor. Birinin elinde güzel tutacak bir senaryo var. Birinin elinde de para var ve o da senaryo arıyor. Bunların birleşmesiyle işte bin dokuz yüzlerin başında melek yatırımcılık kavramı ortaya çıkıyor. Günümüzde de daha çok e, nasıl kullanıyoruz? İşte teknoloji tabanlı girişimlere erken aşamada yatırım yapan varlıklı kişileri tanımlamak üzere melek yatırımcı kavramını kullanıyoruz.
Evet, şimdi ağlar nasıl çalışıyor? Hangi kriterlerle yatırım yapıyorlar? Ee, bu noktada e, neye dikkat çekebiliriz? Ee, şimdi söylediğim gibi az önce aslında hep oyuna dikkat çekmiştik. Oyunda tüm dünyada ve Türkiye'de yüzde yirmi birlik bir artış vardı pazarda. Bu e, en son araştırmalar bunu söyletiyordu bize. Şimdi de e, yine oyun pazarı mı öne çıkıyor? Biraz önce söylediğim gibi toplantılar mesela bir başlık var, bir marka var, onunla gerçekleşiyor bütün toplantılar neredeyse. Bunların yerlisine mi çalışmak lazım, alternatiflerini mi üretmek lazım? Nerede fırsat var?
Şimdi melek yatırım ağları ülkemizde baktığımız zaman aslında bir sivil toplum inisiyatifi olarak ön plana çıkıyor. Bir sivil toplum örgütü olarak ön plana çıkıyor. Birçok melek yatırımcının belli bir ağın, belli bir topluluğun paydası olmasıyla beraber bu ağlar ortaya çıkıyor. Bunlar birlikte hareket ediyorlar. Kendi aralarında bilgi ve tecrübe paylaşımı yapıyorlar. Avantajları neler? Bir girişimci geldiği zaman bir anda o ağa dahil olan bütün melek yatırımcılara bir anda ulaşma, onların fikirlerini alma, onlara kendini anlatma şansını buluyor. Diğer taraftan baktığımız zaman da işte bir girişimcinin ihtiyacı olan yatırım miktarı bir, bir yatırımcı için yüksekse imece usulü dediğimiz şekilde hani birçok yatırımcı birleşerek bir girişimciye yatırım yapabiliyorlar. Hani bir topluluk ortaya çıkarma anlamında da ağların ciddi bir katkısı var. Şimdi pandemi tarafına değinecek olursak, pandemi ilk ortaya çıktığı zaman biz hani ekosistem paydaşları olarak aslında çekinmiştik. Hani ekonomik bir daralma bütün dünyada söz konusu. Bu hani yatırım sektörünü nasıl etkiler diye bakıyorduk ama bugün geldiğimiz noktada aslında daralmanın ötesinde bir odaklanmanın olduğunu gördük. Sizin de bahsettiğiniz üzere işte toplantı yazılımları, eğitim yazılımları, İnsanlar evde büyük ölçüde vakit geçiriyorlar, sıkılıyorlar, oyun yazılımları gibi başlıklar pandemi sebebiyle işte yatırımcıların daha çok e, odaklandığı alanlar oldu. Çünkü e, siz işte konuşmanızın başında güzel söylediniz. İşte e, toplumdaki bir sorunu görüp buna çözüm üretmekten bahsediyoruz girişimciliğin ruhunda. İşte günümüzün sorunları da nedir? Günümüzün sorunları da insanların birbirinden uzak durması, mesafeli bir şekilde hayatlarına devam etmesi, işte eğitim çözümleri, e, dijital uygulamalar, e, evde sağlık çözümleri, toplantı organizasyon sistemleri, e, oyun yazılımları gibi konularda şu anda güncel olarak ön plana çıkmış durumda.
Evet. Şimdi aslında e, genç bir girişimci, genç derken fikrin genç olduğunu da altını çizmek lazım aslında. E, fikrinin iş yapabileceğini nereden farkına varmalı? Bizi izleyenlere bu noktada ne söyleyebiliriz? Mesela hep startup, startup deriz. Startup nedir? İyi bir startup fikri bulmak için nelerin olması gerekir? Yani e, bir arama, tarama yaparken e, fikrini ilerletmek de isterken önce bir fikri bulmak lazım, sonra geliştirmek lazım. O süreç nasıl işlemeli? Ne demek lazım? E, Nasıl bir tüyo vermek lazım?
Şimdi bir kere bir yani buluşların hani yüzde doksan dokuz küsürü ihtiyaçtan doğuyor. Bir kere girişimcinin iyi bir gözlemci olarak bu ihtiyacı görmesi gerekiyor. Toplumdaki ihtiyaç nedir? İnsanların neye ihtiyacı var? Bir yerde bir sorun var. Bu sorunu görmesi gerekiyor ve buna bir çözüm üretmesi gerekiyor. Bu noktada da girişimcinin kendisine bir resim çizmesi gerekiyor. Biz buna iş planı diyoruz. Yani bir iş fikri oluştu, bir problemi tespit ettim, buna bir çözüm de buldum.
E, bu bunun adı iş fikri. Bu iş fikrini önce bir iş planına dönüştürmesi gerekiyor. İş planı nedir? İş planı işte bu e, soruna ben nasıl bir çözüm üretiyorum? Bunu sahaya nasıl çıkartırım? Belki bu çözümü üreten başkaları vardır. Onlar ne yapmışlar? Geçmişte ne yaptılar? Şu anda ne yapıyorlar? Finansal bir analiz yapmak gerekiyor. Pazar olarak hani ürünü sunduğum zaman nasıl bir rakamla ben bunu satabilirim? Nasıl bir ciro elde edebilirim? Pazar payım ne olur? Bu ürün kâra geçer mi? Günün sonunda da buna bakmak gerekiyor. İşte bu resmin toplamına, bu çizdiğim resmin toplamına da iş planı diyoruz. Girişimci kendisi bir iş planı yapabilir. Bununla ilgili örnekler var, eğitimler var. Bunları değerlendirebilir. Teknoparklar var, özel kuluçka merkezleri var. Bu tip yapılar işte bu iş planlarının yazılması aşamasında ciddi destekler veriyorlar. Bu yapılardan destek de alabilir. Daha sonrasında iş planında hani ışığı gördüğünü varsayalım. Pazarda başarıya ulaşabilecek bir iş fikri olduğunu gördü. O durumda da onu bir girişime dönüştürmek üzere aksiyon alması gerekiyor.
Evet. Devam edecek olursak, şimdi hangi fikirler dediğimizde fonla buluşması, yani bir endüstriye dönüşmesi için, iş yaratması için önce bir fonla buluşması lazım. Bu noktada nasıl bir yol çıkıyor ve o fonlara nasıl ulaşılabilir? Bunun da yanıtlarını verelim.
Şimdi bir fikrin işte önce iş planına, oradan da girişime, oradan da hani bir şirkete dönüşerek büyümesi aşamasında bütün aşamalarda farklı fon mekanizmaları devrede. Bu fonlar kimi zaman çeşitli kurumlar, özellikle devlet tarafından sunulan hibeler olarak olabiliyor. Ya da işte biraz önce bahsettiğimiz gibi işte melek yatırımcılar, işte erken aşama diye biz melek yatırımcılardan bahsettik. Melek yatırımcılar olabilir. Risk sermaye şirketleri işte melek yatırımcılardan sonraki ikinci, üçüncü büyüme aşamalarında devreye giren ve daha büyük rakamlarda yatırım yapan e, fon unsurları, fon mekanizmaları oluyor. Biraz daha geriye gelelim. Sadece iş fikrim var.
Evet.
Henüz ortada hiçbir şeyim yok. Ee, hani burada da ise işte kişinin kendi öz sermayesinin ortaya çıktığı, işte üç F dediğimiz İngilizce'de Family, Friends and Fools dediğimiz hani e, sadece sizi sevdiği için ya da konuyu anlamadığı için tabiri caizse size yatırım yapabilecek kişilerden başlıyor süreç. Bunların yatırım miktarı çok düşük. Hani özetleyecek olursak da üç F ile başlıyor yatırım mekanizması.
Evet.
Sonra melek yatırımcılarla devam ediyor. Daha sonra risk sermaye şirketleri devreye giriyor. İyice büyüdük. Belki de halka arz olacak. Orada da private equity, dedi, equity dediğimiz özel sermaye fon mekanizmaları devreye giriyor.
Peki. Bakalım süreç nasıl işleyecek?